Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga yirmi dördüncü hafta maçlarından sizin için dört maçlık bir kupon hazırladım. İlk maçım Sevilla Deportivo maçı. Sevilla son dönemin formda ekibi, iç sahada iyi gidiyor. Deportivo'nun zaten hali ortada. Ligin dibine demir attılar ve hani daha aşağıda bir yer olsa oraya da gidecekler ama büyük olasılıkla senenin sonunda zaten ikinci ligde bulacaklar kendilerini. O yüzden ben bu maçta Sevilla'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Maç sonu bir diyorum. İkinci maçım Malaga Atletik Bilbao maçı. Malaga'da yine e, ligin en elit takımları arasında ve Atletik Bilbao çok formsuz. Zaten karışık bir sezon geçiriyorlar. Bu maçta da onların Atletik Malaga karşısında şansı yok bence. Bu maça da maç sonu bir diyorum. Üçüncü maç Sociedad Levante maçı. Levante'nin deplasman performansı, deplasman sıkıntısı ortada. Sociedad da yine e, içeride etkili bir ekip. Bence içeride Sociedad Levante'ye şans vermeyecektir. Bu maça da maç sonu bir diyorum. E, son maçım da Valencia Mallorca maçı. Bu maçta da Valencia orta sıralardan toparlandı. Üst üste galibiyetlerle beşinciliğe kadar çıktı. Mallorca'da hani ilk hafta aldığı puanların ekmeğini yiye yiye on dokuzunculuğa kadar geriledi. Çok kötü bir performansları var onların da ve Valencia deplasmanında da onların puan alacağını zannetmiyorum. Bu maça da bir diyorum. Özetleyecek olursak Sevilla Deportivo maçı bir, Malaga Bilbao maçı bir, e, Sociedad Levante maçı bir ve Valencia Mallorca maçına bir diyorum.